Dehşet bir video karşınızdayım arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoya hoş geldiniz. Çok güzel video ile karşınızdayım. Twitch serisini çok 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 bekliyordunuz. Aşırı derecede ben de çok seviyorum çünkü bu seriyi. Sizler de çok seviyorsunuz. Ben de dedim ki artık bu seriyi çekmen lazım Umut dedim. Ve bugün sizle bunun için niyet ettik. Biraz şöyle bir sakal bıraktım. Kesmedim bu videoluk. Maruz görün. Çok güzel şeyler yaşanacak. Çok güzel anlar yakalayacağız. Bakalım tepkileri bize ne olacak. Yine gidip en sevdikleri şarkıyı söyleyeceğiz. Umarım hoşlarına gider. Göreceğiz bakalım. Hayırlısı olsun diyelim efendim. Videoya geçiyoruz. Çok fazla bekletmeyeyim. Allah'a emanet. Arkadaşlar bugün yine bir adet Samet34 adında bir Discord hesabımızda Samet34 adında, hatta Samet34 X pardon Z adında, Samet34 Z adında bir de Twitch hesabımız var. Bakalım bugün neler yaşanacak? İnsanlar bizi yayınlarına alacak mı? Şarkı söylememize izin verecekler mi? Hepimiz bugün bunu göreceğiz. Umarım bizi çağırırlar Discord'larına, bizi kabul ederler, biz de onları mutlu etmiş oluruz. Hemen sizi çok fazla tutmadan başlayalım videoya. Zaten iki hesabımız da hazır. Discord'a attım sola, hemen Twitch'ten başlıyoruz efendim. Let's go. Şimdi geldik asıl yere, asıl mevzuya geldik. Şimdi bir adet yayıncı seçmemiz lazım. Bizi kabul edebilecek. Bu arada izninizle şu ceketimi şey yapayım şöyle. Bir tane arkadaşım seçeceğiz. Şimdi bir tane gözüme kestirdim hatta. Hemen onunla başlayalım. İsmi de Quatria, aynen Quatria'ymış. Quatria ile başlayalım. Devamında tekrardan şey yaparız. Yine girip sihirli cümlemizi yazacağız efendim. Hadi Quatria şu an Valorant oynadığı için es geçiyorum. Üzgünüm. Şeyma Nur J'ye geldik. Bakalım Şeyma Nur bizi kabul edecek mi? Yine o sihirli cümlemizi yazacağız. Yazdım ve tepkiyi bekliyorum. Çok merak ediyorum şu an.
Samet teşekkür ederiz. Daha sonra olur mu?
Samet teşekkür ederiz. Daha sonra olur mu? Yani reddedilmeye alıştım yani. Böyle artık dokunmuyor bana. 32 Mamidem 32.
Bir kuple şarkı söyleyebilir miyim? Hayır. Pong söyleyeceksen olur mu? Sen <laughs> Discord'a gel Samet.
Şimdi olayı açıklıyorum hemen. Arkadaş pek fazla inanmadı çünkü çok fazla troll var. Yani işte drill mi yapacaksın işte Allah Allah, bir tık da troll bir yayın yapıyor. Şimdi onu şaşırtmaya gidiyorum. Şimdi gidip bir güzel ben onu trolleyeceğim. Hadi bakalım. Şimdi Discord'una gittik. Arkadaş bizi birazdan alacak. 100.000 açtık. 100.000 videosu da çok kısa bir süre içinde gelecek. Artı olarak Instagram'daki şu an ekrana gelen Instagram'daki posta gidip de çekilişe katılmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.
Samet.
Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın canım kardeşim?
Teşekkürler siz.
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim canım benim. Ne yapıyorsun?
Eyvallah. Oturuyorum. Siz ne yapıyorsunuz? İsim neydi?
Muhammed. Muhammed. Senin ismin neydi?
Ben Samet.
Samet. Belli zaten. Nickname'den de belli. Evet.
Aynen.
Tanıdık mı? Ses tanıdık mı?
Samet.
Ses tanıdık mı?
Yok ya, nerede tanısın?
Nasıl? Tanıdık değil ya. Ne söyleyeceksin bugün bize?
Yok canım.
Ne tür şarkı söyleyeceksin?
Ne istersiniz?
Ne bileyim. Sen de söyleyebiliyorsun. Arkel aleykümselam.
Yani ne istersiniz?
Ne söylüyorsun?
Hangi şarkıyı seviyorsunuz? En sevdiğiniz şarkı var mı? Sen affetsen ben affetmem tarzı. Ben genellikle arabesk slow pop söylüyorum.
Sen affetsen ben affet. Bak bu güzel.
Aynen.
Hocam yürür buradan. Bir 10 alabilir miyiz?
Hocam yürürse oradan.
Evet.
Onu vereyim size. Kaç kilo?
Tamam, güzel. Lamajor.
Tanrım kötü kullarımı sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem.
Lamajor.
Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem. Sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem.
Bu kadar mıydı? Lamajor, Lamajor dedi, Lamajor diyorlar. Lamajor ne?
La majör. Ben Lamajor.
Sen Lamajor müsün?
İsmim Lamajor. Gerçek ismim değil ama.
Seni tanıdılar. Seni tanıyorlar.
Dalga mı geçiyorsun canım?
<laughs> Kankam Lamajor.
Bence
Lamajor olarak tanınıyor musun sen? Doğru mudur?
kumpasa geldik bence.
Nasıl bir kumpas?
Kumpas.
Doğru mudur?
Kumpas.
Dumpas, dumpas. <laughs> Kankam çok güzeldi. Ellerine sağlık. Çok iyiydi.
Eyvallah. Eyvallah. Çok teşekkürler. Umarım beğenebilmişsinizdir.
Vallahi beğendik.
Beğenmişsinizdir.
Chat
Yayınıza renk katmışımdır. İlk başta bir troll sezdin ama değil mi?
Video ne zaman?
Kesin dedin troll yani.
Video ne zaman?
çıtırından Soundpad'den bir basacaksın zannettim böyle diye.
Basacağım sandım ama güzel, elimden geldiği kadar hem chat'e hem de sizi eğlendirebilmişimdir umarım.
<laughs>
Umarım hoşunuza gitmiştir.
Çok iyiydi.
Tanıştığıma çok memnun oldum. Gerçek ismim Umut bu arada.
Ben de Samet'im. Umut. Tamam.
Aynen.
Tamam Umut.
Kendisi çok...
Güvendin, artık gerçek ismini de verdin bize.
Aynen.
Seni İstanbul'da buluyorum.
O zaman numaramı ben sana atıyorum.
Bağcılar'da yakaladım. <laughs>
İstanbul'da da oturmuyorum, o da yalan bu arada.
Olay Samet. Ay, neyin gerçek?
<laughs>
<laughs> Samet diyorum hala, Umut.
Çok memnun oldum tekrardan. Kendinize çok iyi bakın. İyi yayınlar dilerim.
Sağ ol.
Umarım çok başarılı olursun yayın hayatında.
Allah razı olsun.
Teşekkürler. Çok çok arkadaşlar çok teşekkür ederim. Samet eyvallah. Samet kim ya? Muhammed Johnson. Kalp Muhammed.
Lamajor. Gülüm niye Samet diye tanıtıyorsun lan kendini?
Merhaba. Şimdi biz Cemal abiyle tanışıyoruz. Cemal abi beni tanıyor. Gerçek ismimi bilirse büyük ihtimal beni yayına alır ama fake hesapta olduğum için bakalım beni yayına davet edecek mi? Çok da sevdiğim bir abim. Saygılar. Bakalım kabul edecek mi?
Samet kaç yaşındasın?
Yaşımı sordu. Ya chat, bir kere ifşa etmeyin beni ya.
Aga be. Gel Discord'a gel.
Gel Discord'da dedi şimdi bakalım neler olacak neler.
Alo.
Alo.
Samet.
Evet.
Şarkı söylemek için mi geldin?
Evet.
Güzel. Bir ufak bir dinleyebilir miyim senden troll olmadığını emin olmak için?
Ya değilim ya.
Sen lamajör musun yoksa?
Ne?
Lamajör musun? Sesin de benziyor ama. Neyse. Oysan da boş ver aramızda.
<laughs> İsmin ne?
Vallahi Muhammed.
Muhammed.
Evet Muhammed.
Muhammed Cemal abi beni tanıyor normalde.
Hı hı.
Şimdi ona çaktırmamamız lazım yayına girene kadar. <laughs> Yakalandık gibi sanki biraz, çaktırmayın.
Bir saniye abi.
Heh geldi.
Alo.
Alo. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sıkıntı yok. Trollük falan bir olay da yok. Şarkı söylemek istiyormuş yayınımızda.
Tamam Samet senle yayın sonu görüşelim abicim.
Yayın sonu.
Şimdi söylesin bence abi. Hem yok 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 değil abi.
Lamajor sen misin lan? Yok değil. Sesi benziyor.
Ben Lamajör tanıyorum.
Dur döneceğim bir dakika bekleyin.
Tamam. <laughs>
Abi şu an Cemal abi hani A desem beni tanıyacak. O yüzden bir tık daha böyle sakin konuşmaya çalışıyorum. Böyle daha şey olmaya çalışıyorum. Biraz relaxım. Tanımaması lazım. Çok bomba patlatmam lazım. O yüzden bana bırakın. Lamajor iş başında. Lamajor yapar. Bu arada şunu beğendiniz mi? Musa'cığım teşekkür ederim bu hediyenden dolayı, çok sağ ol. Alo.
Heh. Abicim sen 18 yaşındaydın değil mi?
Evet.
Evet abi bir sıkıntı yok ben
RP yapıyor musun Samet?
İyi, başlayacağım.
Tamam başlarsan seni sunucumuza almak isteriz. Rol bilgin var mı?
Var. Şimdi söyleyeyim mi?
Yani bence şöyle yapalım. Şimdi ben yayını kapayacağım da sunucumuza gel. Orada seni bir sanatçı yapalım istersen.
Bence kapatmadan bir tane söyleyeyim.
bence de. Ben biraz dinledim de
İkna etme çabaları.
O zaman okey böyle kısa bir nakarattan bir şeyler alalım Samet.
hoşuma gitti çünkü.
Tamam.
Karnım çok aç. Tamam sendeyiz zaten. Bir şarkı dinleyelim arkadaşlar ondan sonra.
Tamam.
Samet en böyle ne derler? Prime olduğun şarkı varsa onu söyle.
Prime dönemim yok ya.
Tamam olacak.
Seni bir kere görsem belki rahatlar içim. Yıllar oldu görmedim, belki de biraz özledim. Nasıl bir sevdaysa ancak kalbimi dağladım. Seni kaybedip ağladım. Üstümden sanki trenler geçti, yine el salladım. Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye, beni anlarsın, soru sormazsın. Ah etmedi mi be? Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye, beni anlarsın, soru sormazsın. Ah yetmedi mi be?
Lamajor.
<laughs>
Merhaba.
Gülüm niye Samet diye tanıtıyorsun lan kendini?
Arkadaşlar merhaba chat. Beni biraz ifşa ettiler abi, çok üzgünüm. Chat.
Abicim sesini ifşa ettik. Ben sesinden anladım.
Yani sesimi bırak chat çok ayıp chat. <laughs> Ne haber abi?
İyidir abicim, senden ne haber?
İyi, bayağıdır görüşmüyoruz.
Ulan diyorum acaba hani ses benzerliği var da karıştırır mıyım falan diye düşündüm de yok, bildiğin Lamajor'sun yani, şu çıkışlarından falan belli.
Bildiğin lamajörsün yani. Şu çıkışlarından falan belli.
Allah seni sunucuya bekliyoruz ha. Sosyal medyada kendini geliştirmişsin. Valla görünce mutlu oldum.
Eyvallah.
Şimdi böyle bir de gelince ayrı bir mutlu oldum.
Eyvallah, çok sağ ol abi.
Sunucuya gelirsen aslında böyle çok güzel şeyler, bir etkinlik ne bileyim. Sunucuda şarkı falan söylersin, güzel olur ya. Hadi ağzına sağlık.
Teşekkürler. Öpüyorum sizi.
Eyvallah.
Ağzına sağlık kanka.
Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden afiyet olsun. Chat'e de çok teşekkürler. Yelda'ya geldik. Yelda bakalım bizi kabul edecek mi?
Ederim.
Bakalım ne diyecek.
Gel Samet.
Gel diyor. Hemen gidelim hocam. Yelda'ya geldik bugün misafirliğe. Bakalım Yelda ne yapacak?
Hoş geldin Samet.
Merhaba, hoş buldum.
Kulaklığı kulağımda kal.
Şarkı söylemeye geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Samet ben.
Memnun oldum.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Sevdiğiniz bir şarkı var mı?
Valla kafana göre. Açıyorum kanka sesi.
Ya da ben mi rastgele bir şey söyleyeyim?
Aynen kafana göre.
Hadi bakalım.
Ama harbiden İsmail tane karı değil ha.
Şu sılanın ufak tefek yolları ağrıdan sızıdan tutmaz elleri, tepeden tırnağa şiir gülleri, yiğidim aslanım kalbimde yatıyor tepeden tırnağa şiir gülleri, yiğidim aslanım kalbimde yatıyor. Yiğidim aslanım kalbimde, kalbimde yatıyor.
Teşekkürler.
Oğlum senin sesine ne oldu lan harbiden bir anda?
Sesim normal, ah konuşamam. Sesim normalde öyle değil. Ben biraz şey yapmadım. Hani chatte şey yaparlar falan diye de öyle yapmama da gerek kalmadı. Ben Lamajor, çok memnun oldum. İsminiz Yelda galiba.
YouTube kanalı ismi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Evet 7 Temmuz bir şeylerden bahsediyor. Lamajör mamajör ben diyorum ne diyor ki o?
Bir şey sorabilir miyim?
Ağzına sağlık bu arada. Evet tabii.
Teşekkürler. Nerelisiniz?
Karabük.
Karabüklüsünüz.
<laughs> Yarışmaya Karabük'ten katılıyorum. <laughs> Evet.
Anladım. Çok güzel.
Sen neresin?
Ben Antalyalıyım.
Aynen Karabük Safranbolu. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim çok sağ olasın.
Rica ederim. Rica ederim. Yayınınızı meşgul etmeyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar, sevgiler. Chatte çok öpüyorum.
Estağfurullah ne meşgulü.
Teşekkürler. Saygılar efendim. Ringsir'e geldik bakalım. Ringsir bizi kabul edecek mi? Hemen yazalım sihirli cümlemizi.
Yayınımda bir kuble şarkı söyleyebilir misin? Söyleyebilirsin. Hadi gel söyle.
Discord'a gidiyoruz.
Selamlar, nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ediyoruz. İsminiz Samet.
Samet ben. Siz?
Ne zamandır müzikle ilgileniyorsunuz? Eva ben de.
Memnun. Gerçekten mi Eva? Şey mi?
Gerçekten Eva.
Memnun oldum. Samet ben de. Ben yaklaşık bir yarım senedir ilgileniyorum.
Güzel. Bize ne söyleyeceksiniz bugün?
Ben Medcezir söyleyeceğim. Zaten iki tane şarkı biliyorum. Biri Medcezir.
<chuckles> Ben de iki tane biliyorum, biliyor musun? Biri Trenler, biri olsun. Başka şarkı bilmiyorum.
Ben de tam trenler diyecektim bu arada.
<chuckles> İkisini de söyleyecek misiniz bugün yoksa bir tane mi?
İsterseniz. Yo, ben nasıl isterseniz ben bir tane söyleyeyim. İsterseniz ek olarak da promosyon yapabiliriz.
Okey. Sizi dinliyoruz.
Döküldü yedi verenler tenimden rengarenk, açarsın mevsimli mevsimsiz bir tanem. Değişir kokun, ısınır kanın, beni yakarsın. Vazgeçilir gibi değil bu medcezirler fırtınam, felaketim hasretim o yetmiyor, sevişmeler yetmiyor. Şiddetin ne hoş, ne güzel şefkatim o sevdikçe sevesim geliyor. Fırtınam, felaketim hasretim o yetmiyor, sevişmeler yetmiyor. Şiddetin ne hoş, ne güzel şefkatim o sevdikçe sevesim geliyor. Ölene kadar peşimdeyim, bırakmam. Oh.
Sıkıntı yok.
Bu lamajor uzun demezse ağlar giderim buradan demiş.
Yani size bağlı, ben bir şey diyemem. Hani bura yayın olduğu için yapabilirim, sıkıntı yok.
İstiyorlarmış. Sen YouTuber mısın?
Kim?
Sen.
Ben.
He, sen.
Yok canım. Ne YouTuber'ı?
<laughs> Tamam.
Chat 50 lira abi. <laughs> Kişi başı 50 lira anlaşabiliriz.
Ya. <chuckles>
Ben YouTuber sayıl yok.
Bir şey yok, bir şey yok. Biz duymadık öyle.
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
<chuckles>
Bir şey yok, bir şey yok. Yok olmaz.
<chuckles> Hiçbir şey yok. Yok.
Uzunlar mı söyleyeyim şimdi?
Öyleymiş.
Öyle miyim?
Öyleymiş.
Ben köşeliydim, hayat dedi düz olana yanaşırım. Neydi bu? Neydi bu? Mükemmel bir videoydu benim için. Çok eğlendim. Çok güzel arkadaşlarla konuştuk. Çok güzel arkadaşlar edindik. Çok güzel chat ifşaladı tabii bizi. Her zaman gibi chatim beni yalnız bırakmıyor. Çok teşekkür ederim. Beni tanımanız bile benim için büyük bir onur verici bir şey. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen video like atmayı, aşağıdan yorum yapmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlarınızla videoyu paylaşarak bizlere çok çok büyük destekler olabilirsiniz. Lütfen videoyu da beğenin arkadaşlar. Abone olmayan kullanıcılar sayısı çok fazla kanalımızda. Sizler de abone olarak bana destek verebilirsiniz. Video süreleri ortalama 15 dakikalarda tutmaya çalışıyorum. Çok uzun tutmak istemiyorum. Çok da kısa tutmak istemiyorum. Bilginiz olsun. Tam ortası olsun, bizim olsun diyorum. O yüzden böyle yapıyorum. Teşekkür ederim. Çok yoruldum. Ama değdi mi? Kesinlikle değdi. Size bu güzel videoyu da çıkarttığım için çok mutluyum. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Lamajor Ailesi. Öptüm sizi. Bay bay.